Bahattin Bey, çok kibarsınız. Her şey için çok teşekkür ederim.
Ama ne demek efendim?
Bize de bekleriz.
İnşallah, inşallah.
Tabii, tabii bekleriz canım.
Hayırlı akşamlar.
Yadigar. Tabii ki gelirim. Aa, yarın ut dersim var. Madem Hüsnü Hanım da kanun çalıyor, e, dersten sonra gelirim. Birlikte meşk ederiz. Hı?
Ederik.
Geceler.
Hüsnü kanımı çalıyor.
Çalayım ya Bahattin'im.
İyi geceler Yadigar.
İyi geceler Şahin Bey.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bahattin'im gelme üstüme. Lütfen.